Şey atlasaydın abi şuraya.
Yukarıyı temizleyelim.
Neyse.
Tepeye in, tamam mı? Tepeyi alsak oyun bizdedir. Tepeyi alırız tüm oyunu.
Aynen.
Atla istersen. 2, 4, 5, 8, 9. 9 saydım. 3 önde var, 12. Oo, tepe çok kalabalık. Tepe kalabalık.
Köşeye al. Köşeye al.
Baygın bir. Sık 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 sık. Çok güzel.
Tamam, tepe bize.
Çek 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 çek. Çekebildiğiniz çekin. Mermi yok.
Aşağı atlayın bir aşağı.
Dayı silah hiçbir şeyim yok abi.
Bir numaraya ne oldu?
Mermi ver, mermi ver. Adam alt katında görüyorum onu. Geldim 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 geldim. Düşürdüm. Bir dakika alacağım seni. 3 numara bekle bekle. Lan başkası daha varmış. Bir daha var. Bir numara aldım onu.
Var var ah.
3'e 3'e 3'e. Nice. Başka bir kaldı mı? Mermim yok.
Tam orada.
Öl lan. Öl hadi öl öl. Nasıl pusmuşlar içeriye şerefsizler.
Bomba attı.
Bomba mı geldi, ben mi yanlış duydum? Bana biraz sıksanıza.
Evet.
Neredeler adamlar?
Görmedim.
Karşımızda var. Bu tarafta.
Bir dakika. Sağ tarafa bakıyorum ben.
Bomba maşallah.
Oy çok vurdum şurada.
Enemies ahead!
Az biraz daha vurdum. Çok vurdum o adama ya.
Ha mermi bitmiş.
Düşürdüm onu.
Başka?
Duvarın arkasına geçti. Eşi var onun bir yerde ama nerede? Infolu oynasanız da görürsünüz.
Şurada.
Düşman görüldü.
Bir dakika lan.
Ona bir tane bomba atayım. Dur.
Şuraya girdi.
Düşman görüldü.
Sağda. Beraber rushlayalım mı?
Bana vur, bana vur, bana vur.
Ben oynadım.
Bir yerde mi lazım?
Çok vurdum.
Arkamda adam var.
Arkanda arkanda.
Arkam.
Şişirdim bunu. Bir dakika.
Aa.
Bir numara şu soldakileri şişirdim. Ya hayır ya. Arkalamış.
Enemies ahead!
Şurada.
Neredesin?
Ya çok vurdum düşmedi ya. Buralarda bir yerde polis karakolu vardı ya, ona gidelim. Adamlar giriyor, son dakikada çıkıyor var ya. Ortalığı temizledikten sonra sinir ediyorlar insanı.
Awesome.
2,000 years later.
Ahead.
Nerede? O beyaz bu.
Bak bot da var yanında bir tane.
Al onu.
Bot mu?
Bak çok iyisin ha. Anasını avradını götünü.
Arka var. Arka.
Onu aldım.
Şu motosikletin orada bir tane var da. 3 numara bir dakika. Nerede o? Şu motosikletin oradaki sana sıkıyor ha. Sen canına bas, ben
Bir bitmediniz amına koyayım.
buna yaklaşıyorum.
O değil, bana arkadan da sıktılar sanki ya. Benim baydın nerede?
Bana o kadar da vuramaz.
Heh.
Baygın değil ya. Şurada.
Yok, benim bir tane baydım vardı burada.
Gösterme bak şurada şerefsiz. Nerede o? Kili çektim. Za. Adam bak şu ileride.
Enemies ahead!
Benim tam şu önüm ağaç.
Enemies ahead!
İşaret atamıyorum ya. 3 bunların eşi gelebilir, hadi dikkat et. Ben büyük ihtimalle ölecekmişim gibi hissediyorum ama hadi hayırlısı. Ya oğlum yedin ama ya. 2 S bir body yedi ya. Ya of.
Baydım onu.
Helal helal.
Adam. Adam var mı lan başka?
Adam 2 S bir body yiyor, düşmüyor ya. O bitti herhalde ya, o sondu. Motosikleti al, beni sarmaya git. Hala öldüm var ya.
Benim canım.
Gel de çıldırma.
Ona ben bir gideyim. Ona tesis attı oradan bana öyle. Ben şunu bir alayım. Benim hiç mermim yok.
3 motosikleti al, bire yardıma git. Motosikleti al, bire yardıma git. Ya, adamın finish'ine git.
Tamam bir seni kaldırma yerine bir. Ya bir siktirin gidin.
Bu ne oldu kim motosikleti? Şey yapma şey yapma. Zorlama zorlama. Canın yok şimdi, tekte düşme. 3 motosikleti al, bire yaklaş. Çabuk.
Hemen şuradan biraz loot yapayım. Mermim yok.
Gösterme gösterme, biri gösterme. Bekle 3 gelsin. Arkalıysa alırsınız. Bas bas motosikleti al, acil git.
Tamam. Ben gidiyorum.
Senin leşin geldi mi o Biden?
Baba he, 3 tane leş geldi bana buradan.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
4 numara nerede?
Direkt biri yanına sür.
4 bizden.
4 uzak ya. Bak adam soldaki evde, tamam mı? Soldaki evde de. Dikkat et, bayılma.
Gördüm.
Vuramazsın, vuramazsın, vuramazsın.
Çok yakına girdiniz ya. Rushlayacaklar, dikkat et. Gözüküyor solda sana sıkıyor.
Gerizekalı bir durum bu. Hakikaten ne bir salaklık var.
Ya hayır.
Ananı sikeyim senin ya. Kalkan açacaktım mesela.
Kalkanı yok muydu?
Vardı.
Sağlı solu darlamışlar.
4 bizi kaldırması lazım ya.
4'e kaldı çünkü.
Aynen birisi. Hiçbir şey yok. O benim vurduğumuz yerler var ya.
Hı hı.
Benim öldüğüm yer var ya. Ha, orada ben çoğunu lootlamadım. Oraya bir uğrayak da bari silahlar falan vardır.
Ne oldu? 2 numara düştü.
Siz
5 minutes later.
Aşağısı dolu olabilir bu arada.
geçiyor yavaş yavaş.
Şurada Toros var. Toros'u alacağız mı?
Nerede?
Şurada gel.
Enemies ahead!
Araç geliyor, araç geliyor, araç geliyor.
Bir dakika dur. İn abi.
Headshot yedi. Gel, gelin abi.
Araç patladı.
Yatın lan aşağı. İşlerinden geçtim ya. M7 tertemiz sprey attım. Oğlum ne oluyor?
Bir tane mi adam var?
Oyun.
Aynen aynen.
Başka yok mu? Bir tane daha araç geliyor.
Adam geldi.
Buggy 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 buggy.
At.
Oğlum sakin ol lan.
Atla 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 atla.
Bin abi hemen hızlıca gidelim.
Bin kaç, bin kaç, bin kaç, bin kaç. Adam dolu, adam dolu. Orası adam var. Adam var. Canım yok. Ama vurma. Ay 4 düştü. Smoke atıyorum bir dakika. Benim de canım yok.
بعدين والله بس كان اللعبة معك.
Fazla scope var mı ya? Şey için. Bende de kalkan var da atılmıyor. 3x.
Ne oluyor? Oyun kafayı yedi bende. Bir dakika seni işimi yiyeceğim.
Şurada adam.
Hadi lan oradan.
Nereye sıkıyorsunuz ya?
Çok güzel. Başkası da gelmiş ya. Başka taraf da var. Neredeler bunlar? Ben adamları görmüyorum.
Aa beni aldılar.
Ya çok saçma. Hanisiniz ya? Oğlum bu nasıl vuruyor bana? Bir acil bana gelmen lazım, ölüyorum.
Bana gelebilir misin?
Alan geldi. En iyisi bin kaç, bin kaç, bin kaç, hiç uğraşma. Bin kaç, sen öleceksin. Orospu çocuğu bana nasıl vuruyor? Hani bende gözükmüyor daha. Ya sen ben ananı. Tövbe tövbe ya.
Ama sen de şorti.
Aim, sana aim tuttular ya. Karla vuruyor ya daha iyi.
Mermi yok karda.
Tamam şimdi sokayım. Git bir evde loot bir şey yap ya.
Yok zaten bir şey kalmamıştı ya.
Aynen.